Tablayı taktıktan sonra kanal sepetini buradan böyle gönderiyoruz.
Çim kanalı.
Abi şöyle bir yaklaşır mısın? Sinan abi birazcık daha ışığı yukarıya doğru. Aynen. Birazcık daha şöyle yukarıdan. Şuradaki diğer çim sepetinin tablanın altındaki hazneye doğru ittiriyoruz. Hazneye oturduğundan tam emin olmalıyız. Buradaki iki cıvata da birbirine oturuyor. Sonradan sıkıyoruz bunları. Burada switch var sağ tarafta. Burayı özellikle dikkat edelim.
Nerede switch?
Altta.
Hı.
Sağ tarafta switch var. Özellikle dikkat edelim oraya.
Arka tarafta yani.
Hı, evet, içinde. Onu cıvatayı somunu sıktığımız zaman otomatikman basıyor.
Ne switch'i o? Ne switch'i?
Sonrasında çim toplama haznesi.
O.
Ne switch'i? Sonrasında sepetimizi alıyoruz. Abi şöyle karşıma geçersin. Şöyle karşıma geçsen. Karşıma.
Hı.
Sepetin şuradaki kolu buraya geçecek. Bu şekilde çalışacak. Şuradaki demir.
Hı. Nereye geçecek bir daha geçecek yer?
Buradaki demir. Şuradaki kanala geçecek. İkili kanala geçecek. Oturma yöntemi şöyle.
Hı.
Açıyla oturtuyoruz. Çizgiler birbirini karşılıyor. Yuvaya oturttuktan sonra aşağı doğru indiriyoruz. Ve bu şekilde geçmiş oluyor. Bunu yukarıya doğru çektiğimizde çimi boşaltırız. Aşağı doğru ittirdiğimizde kapanır. Şimdi çalışmaya geçiyoruz.
Tamam mı? Kapatayım.
İstersen kapat.